Evet, şimdi e, ikinci konumuz ve en önemli konulardan bir tanesi özkütle. Şimdi T Y T A Y T'de son üç yılda nelerden gelmiş? İşte bu maviyle çizmişim. Tabii bütün hepsiyle alakalı ama ben özellikle e, soru başlıklarından soruda istenen en önemli kazanımları e, özellikle boyamıştım. E, bizim özkütle ve kütle hacim üçlü e, dede muzu böl de ver ya da mor deve diye öğrendiğimiz bir formülden e, yine T Y T ve Milli Savunma Üniversitesi'nde direkt istenen bir soru var. Yine e, kütle hacim grafiğinin özkütle hacim, özkütle kütle e, grafiklerinin çizilmesini e, ve onların yorumlanması ile ilgili yine bir, iki tane soru geçmişte geldi. Birazdan bakacağız sorulara. Eğer e, işte ilk konu temel büyüklükler, türetilmiş büyüklükler, S I birim sistemleri ile ilgili soru gelirse öz kütleden gelmiyor gibi bir şey. Eğer ondan gel gelmezse bu sefer e, ibre öz kütleye dönüyor. Öz kütle tarzında sorular geliyor. Şimdi eşit kollu terazi ile ilgili hesaplamalara girmeyeceğiz. Onunla ilgili test kitabı aldığınızda eşit kollu terazi görürseniz hiç dönüp bile bakmayın arkadaşlar. Başı bas geç, yani hiç zaman kaybetme, moral bozma hiç olmazsa. Yine e, işte karışımların öz kütlesiyle ilgili e, bazı kitaplarda ekstra formüller vardır. O formüller de bizi ilgilendirmiyor. Onu e, dört sene, beş sene önce sildik sistemden ve artık onlarla ilgili matematiksel işlemler vesaireler de yapmıyoruz. O tip sorular da sizin artık hiçbir işinize yaramayacak zaman kaybı. Arşimet ve El Hazini'nin öz kütleyle ilgili yaptığı çalışmalardan kitapta birazcık bahsediyor. E, ondan sonra saf maddelerin ve karışımların öz kütlelerinden günlük hayatta neler yapıyormuşuz? İşte e, kuyumculuk, porselen yapımı gibi e, işlemler. E, yine geçmişte bir kuyumculukla ilgili e, sınav sorusu geldi arkadaşlar. Bakalım neler çıkmış. İşte iki bin on sekizde bilimsel bilgi gelince e, iki bin on sekiz T Y T ve Milli Savunma'da öz kütle sorusu gelmemiş. on dokuzda e, temel türetilmiş büyüklüklerle ilgili gelmiş, e, öz kütle gelmemiş. on dokuz T Y T'de de temel türetilmiş, yani birinci bölümden sonra gelmeyip bu sefer kütle hacim ölçme ile ilgili öz kütle grafik yorumu ile ilgili bir soru gelmiş. Bu gelen sorunun da e, yapılma oranı, e, doğru yapılma oranı arkadaşlar, net değil bu.
Doğru yapılması e, ne kadar? yüzde dokuz gibi bir oranla doğru yapılmış. Ondan sonra iki bin yirmiye geldiğimizde bakın milli savunmada temel türetilmiş büyüklüklerden gelince yine özkütle sorusu gelmiyor. Ee, iki bin yirmi T Y T'de temel türetilmiş büyüklükler yine gelince yine gelmemiş ki onların yüzde yirmi oranında olunca cevaplama oranı <clears throat> yani biraz daha böyle öğrenciler hani e, cevaplayabilsinler tarzında bir e, seçim yapılmış olabilir. Bu sene e, adezyon, kohezyon, yüzey gerilimi e, ve kuvvetle ilgili e, adezyon, kohezyon kuvvetleriyle ilgili soru geldi. Şimdi T Y T. T Y T biraz daha kolay olmasını beklersin. Dolayısıyla e, T Y T'de e, işte şöyle söyleyebilirim. E, adezyon kohezyonla ilgili çıkma ihtimali yüzde kırk gibi düşünüyorum. Çünkü yıllardır gelmiyordu. Bu sene geldi. Genelde hep birbiriyle paralel gittiği için sorular yüzde kırk. E, bana göre yüzde kırk adezyon, kohezyon, yüzey gerilimi, kılcallıkla ilgili bir şey gelirken yüzde otuz özkütle, yüzde otuz da e, işte birinci işte S I temel türetilmiş büyüklükler, işte S I birim sistemlerinden sınavda T Y T'de bir soru bekliyoruz. Bakalım göreceğiz hangisi çıkacak e, karşımıza. Şimdi özkütle ile ilgili kazanımlara baktığımızda e, maddelerin kütle ve hacimleri arasındaki ilişkiyi açıklar diyor. Onun için ilk önce bize kütlenin ne olduğunu ve hacim ne olduğu ile ilgili bilgi vereceğiz. Sonra e, bunların birimleri, e, temel büyüklük kütle, onun birimi kilogram, onun alt katları üst katları var. Yine hacim, e, alt katları üst katları var birimlerinin. Metreküpü göstereceğiz. İşte e, litreyi kullanacağız ki günlük hayattan çok e, litre kullanılıyor. Ondan sonra bunlarla ilgili basit işlemlerden sonra e, grafiklerini çizip öz kütleye atlayacağız. Öz kütleye atladıktan sonra da bir de onun grafikleri var. Ve bunlarla ilgili matematiksel modele göre basit, e, çok fazla böyle sıkıntı düşürecek bir konu değil. Çok da zevklidir. E, bu konuyu öğrendiğimiz zaman ne olacak? E, basınç konusunda ve e, kaldırma kuvveti konusunda da bize ekstra yardımlar olacak. Hatta bazen e, denge konusunda e, da işin içine girebiliyor. Yani öz kütlenin girmediği yer yok aslında da biz fazla e, dallanıp budaklandırmıyoruz. Şimdi gelirsek işte katı, sıvı, gaz ve plazmanın nasıl bir şey olduğunu e, böyle kitapta bir e, simge, işte bir grafik ya da bir şekilde göstermeye çalışmış. Katılar, katıları nasıl biliyoruz? Katılar birbirlerine sıkı sıkıya yapışık. Şurada biraz daha büyütünce daha net görünür mü? Evet. Bakın burada katılar arasında neredeyse hiç boşluk yok. Her yerde arkasında önünde, yani şuralar boşluk olarak görmeyin. Arka tarafındaki atomlarla oralar her şekilde doldurulmuş. Bütün moleküller, bütün atomlar diyelim birebir temas halinde ve dokunduğunda bütün hepsi birbiriyle temas ediyor. Sıvıya geldiğimizde azıcık bir boşluk var. Şuradaki artı gibi görünen yerlerin boşluk olduğunu düşünebilirsiniz ve bunlar birbirinin üzerinde kayarak hareket edebiliyorlar. Gaza geldiğimiz zaman aralardaki boşluklar katıya ve sıvıya nazaran kat kat daha büyük. Plazmada da yüksek enerjili bunlar ve artık iyonlarına ayrılmış, atomlar değil, atomun içindeki iyonlar ve dolayısıyla bunlar daha hızlı hareket eden bir e, olay var. Kainatın yüzde doksandan doksan dokuzu mu öyle bir şey plazmadır arkadaşlar. Çok küçük kısmı, yani yüzde birlik kainatın yüzde birlik bir kısmı katı sıvı gazdır. Biz ama günlük hayatta e, sürekli elimizin altında diyelim. Gözümüzün dersek olmaz çünkü gene her yer plazma gözümüzde gördüğümüzde e, hissedebildiğimiz, dokunabildiğimiz, hissedebildiğimiz en yakınımızdaki e, maddenin halleri katı sıvı gaz. İşte şu an elimde bir fare var, işte masa, işte şurada çayım var, orada sıvı var. E, ve nefes alırken ikide bir içime çekip e, geri boşalttım. Gazım var. E, plazma olarak ne, ne var en çok? Güneş bir plazmadır. Yıldızlar plazmadır. İşte mum alevi, işte ocaktaki o ateş, e, onlar plazmadır arkadaşlar. İşte floresan e, lambalardaki ışık, e, neon lambalarındaki yani ışıklar, onlar da yine plazmalardır. Onları da e, günlük hayatımızda çok kullanıyoruz. Kütle ve hacim maddenin ortak özelliği demiş kitap, özellikle bunlardan bahsediyor. Şu az daha küçülteyim, tam çıksın. Evet.
Kütle madde miktarının bir ölçüsü. Yani maddenin var olan azlık ya da çokluğunu belirleyen bir e, skaler bir büyüklük. Hacim de uzayda kaplanan yer. Uzayda kapladığımız yer, ona da hacim diyoruz. Ve e, bir madde ile yer küre arasındaki çekim kuvveti ve bu çekim kuvvetinin sonucunda da ağırlık dediğimiz bir kuvvet ortaya çıkıyor. Bunu da burada belirtmiş. Çünkü e, kütleyle ağırlığı bazen kaldırıyoruz. Ama ağırmış ya bu falan diyorsunuz bir şey, bir şey kaldırırken. Aslında orada kütlesinin büyük olduğunu söylemeye düşünüyorsunuz ama e, değişik şeyler oluyor. E, burada kilogram ve gramlar arasında böyle bir atlama nelerdir? E, bunları da e, bir işte lise öğrencisinin artık gözü kapalı bilmesi gerektiğini düşündüğümüz kısımlarını size basit basit anlatıyor. Ee, burada bir boşluk bulursam oraya yazayım. Evet. Burada bakın bir kilogram. E, temel büyüklüğümüz kütle. Kütlenin de temel birimi neydi? E, şey, S I birim sistemindeki birimi neydi? Kilogramdı arkadaşlar. Kilogramı biz ortaya böyle yerleştirdik. E, aşağıya indiğimizde hektogram, dekagram ve gram var. Gramı da biz çok kullanıyoruz. Bir de büyük şeyler için ton kullanıyoruz. Çok fazla olursa. Kental diye bir şey var. Bunu bir getiriyorlar bir götürüyorlar sistemde. Ben e, işte beş altı işte kaç diyelim on sene önce falan bir bu iş e, işin içine girdi kental. Ben de o zaman ilk kez duymuştum. Sonra sildiler. Gitti. Vallahi anlamadık gitti yani. yüz kilograma biz hiçbir zaman hayatımın hiçbir anında kental demedim yani. Ya da öyle bir şey dendiğini de duymamıştım. Hani illa arada bir, yüz, bin gibi bir şeyler olması gerektiğini mi düşündüler? Nasıl öyle bir isim uydurmuşlar ya da birileri kullanıyor. Bizi ilgilendirmez. Gramın alt katlarında o zaman ne oluyor? Gramın alt katlarına indiğimizde e, gram, e, desigram, santigram ve e, miligram var. Biz en çok neyi kullanıyoruz? İşte gramı. Çok küçük laboratuvarlarda işte kütle, küçük kütleler ölçerken miligram kullanıyoruz yine. Günlük hayatımızda bir de kilogramı kullanıyoruz. Bir de ton. bir, iki, üç e, ve dört tane. dört tane çok kullandığımız e, kütle birimi var. Onun haricindekileri çok fazla kullandığımızı söyleyemeyiz. İşte bununla ilgili mesela burada yazmış işte bir desigram bir bölü on gram, bir santigram bir bölü yüz, bir miligram da bir bölü bin e, grama eşit. Aynı bu metre, desimetre, santimetre, mililitre, milimetre e, muhabbetinin burada geçtiğini görebilirsiniz.
Bunlarla ilgili işte işlemleri yapmayacağım. Bunlarla ilgili e, kitabınızda ya da e, T Y T'de bununla ilgili çok fazla sorgulama olmuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani sadece bizi ilgilendiren sana e, işte kilogram gelir işte sana mesela beş yüz gram diye bir şeyi verebilirim. Sen formülün içine soktuğunda onu sıfır virgül beş kilograma çevirmen yeterli. Ama ben sana hiçbir zaman e, formüllerde kilogram haricinde bir şey kullanmayacağına göre gidip de sana işte iki milyon yedi yüz elli yedi bin işte e, miligram verip de soru böyle başlamayacak. Soru başlarsa ya beş yüz gram diye bir şey gelecek. Sen onu yarım kiloya çevireceksin işte sıfır virgül beş kilograma. İşte ya da işte iki yüz gram diye gelecek. Ee, ve e, bütün herkesi gramla verince iki yüz gramla devam edeceksin. Hiç uğraşmayacaksın. Çünkü e, bölme işleminde e, gramlar gidiyordur. O zaman kilograma çevirmenin de bir esprisi yok. Oran orantı varsa o zaman da kullanmayacaksınız. Onun için buralara geçiyoruz. Şurada e, hacim birimi ile ilgili şunu söylememiz gerekiyor. Hacim birimi de S I birim sisteminde metreküptür. Bu arkadaşlar aşağıya doğru desimetre küp, santimetre küp, e, milimetre küp diye gider. E, günlük hayatta kullandığımız e, hacim ölçüsü daha çok desimetre küp, santimetre küptür. Çok büyük şeyler için de metreküp kullanırız. Şimdi en çok kullanılan bu ikisi olunca buna e, bir değişik isim vermişler. İşte desimetre küpe e, litre demişler. bir litre süt, iki litre süt diyoruz. Ya da buna da mililitre. Buna da mililitre diyoruz. Bu sefer bunu açarken de işte litre, desilitre, santilitre, mililitre olmuş. Burası santimetre küpe, burası desimetre küpe eşitlenmiş. Arada da yine onar onar aşağıya inen desilitre ve santilitre e, var. E, genelde de yüzde doksan mililitre ile litre ile oynuyoruz. E, ama S I birim sistemindeki birimimiz metreküp. Bunu unutmayın arkadaşlar. En önemli kısmı burası.